MasterChef'te bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yaşanan büyük kavga. MasterChef'te ortalık iyice karışacak gibi görünüyor. Peki ama neden? Özkan'la Barış neden birbirine girdi? MasterChef'te yemeklerden çok artık kavgaları konuşur olduk. Bakın bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığında hangi takım kazandı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi geçtiğimiz sezon MasterChef aslında bizler için birer nimetmiş. Neden diyecek olursanız geçtiğimiz sezonu izleyen herkes bilir ki bir kere dahi kavga yaşanmadı. Bir kere bir yarışmacı başka bir yarışmacıya küfür etmedi. Üstüne yürümedi. Yani potalarda, elemelerde haksızlık bile yapılmazdı. Geçtiğimiz sezon bambaşkaymış. Zaten sezon biter bitmez hepsi çok yakın arkadaş oldu ve aktif olarak görüşüp birlikte vakit geçiriyorlar. Fakat bu sezon öyle mi? Küfürler, kıyametler, şefe saldırmalar, arkadan iş çevirmeler, arkadaş grubu oluşturup hak etmeyen kişileri potaya göndermeler. Ben gerçekten bu sezonu izlerken artık iyice midem bulanmaya başladı. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Bu sezonu sevdin mi? Bu sezonda beğendin ve beğenmediğin noktalar neler? Ve sence MasterChef ekibi artık nelere çeki düzen vermeli? Düşünceni yorumlarda tavsiyelerinle birlikte bırakmayı unutma. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. Bildiğimiz gibi ilk dokunulmazlığı Maviler ucu ucuna kazanmıştı. Fakat ben bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığının Barış'ın hırsı, Hakan'ın azmi sayesinde kazanacaklarını düşünüyorum. Bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını kırmızılar kazanacaktır. Arkadaşım sence hangi takım kazanır? Düşünceni yorumlarda belirtmeyi unutma. Lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma.